Şaka. Zeynep. Zeynep. Ağzını düzgün. Ne diyorsun? Hı hı. O zaman beni yazsın tam saçımı ayır bir yer mi? Ciğer. Ben Ayşe yapayım.
Saçına koyar, em kafana koyar, oraya bu kaka yapar.
Lale abla çilek evde evinizde var mı?
Senin içine de.
Hayır.
Ya.
Domates yesin canım ne varsa onu yesin.
Evet şu var şu var.
Oğlum bir sus lan.
Ve
Korkutma bak yemek yiyor aşkım.
Yapışmış oraya sülük gibi.
Aman. Sevdi kız. Vallahi sevdi kız.
Çocuk zaten. Anlamadım ki. Ayşe senin değil.
Ay ağzını gör.
Ay dişlerini gördüm. Ay görüyor musun?
Evet.
Yumuşacık diş dokusu var gördün mü?
Evet.
Evet onu bir emiyor onu.
Gördün mü?
Emiyor. Emiyor, yiyor, emiyor.
Kız düşeceksin aşağıya.
Emerek yiyor.
Ama.
Hani Lala?
Bak. Oy. Vallahi yuttu.
Ay. Hii, dişini gördüm çok
Hala.
Bir dakika. Heh.
değil.
Gölge yapıyorsunuz bir dakika. Heh. Dur. Heh. Geliyor.
Çek.
Vallahi yiyor.
Nerede yiyor?
Oh. Nasıl yemek yiyor gördünüz mü? Siz de yemek yerken burnumuzdan getiriyorsunuz. Hapur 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 yiyor.
Yiyorlar.
Çek anne ağzını. Anne ağzını çek.
Ay çok tatlı yiyor.
Ağzını kırdım.